L G S hazırlık sürecinde tüm öğrencilere başarılar dileyerek Türkiye'nin Test Kitapları kanalında yeni bir video ile tekrar beraberiz. Ürünleri L G S kitap nokta com'da da bulabilirsiniz. Sevgili öğrenciler, bu videomuzda sizlere Palme Yayınları sekizinci sınıf L G S hazırlık enerji soru bankalarını tanıtmış olacağım. Kare kod uygulamasını indirerek soruların video çözümlerine erişebileceğiniz tamamı yeni nesil beceri temelli sorulardan oluşan ve önceki eğitim sezonunda en fazla tercih edilen soru bankalarından biri olan Enerji serisini biraz daha yakından tanıyalım. Matematik iki yüz otuz yedi sayfa, kırk altı test, ortalama her bir test sekiz sorudan oluşuyor. Fen bilimleri iki yüz kırk sayfa, kırk sekiz test ve her bir test on sorudan oluşuyor. Türkçe iki yüz kırk iki sayfa, yetmiş sekiz test, ortalama test sorusu dokuz ve inkılap tarihi yüz yetmiş sekiz sayfadan oluşuyor. kırk test ve her bir test on sorudan oluşuyor. Palme Enerji serisi neden e, Palme Yayınları diğer e, Plus soru bankasına göre daha fazla tercih edildi? Kare kodlu video çözümlü çözümlerine erişebiliyorsunuz ve soruların tamamı da yeni nesil beceri temelli. O yüzden bu seri daha çok beğenildi. Her ünitenin başında kazanımlar var. Kolay, orta, zor şeklinde sorular derecelendirilmiş. Şimdi dilerseniz ürünlerimize geçelim. Biraz daha soruları yakından görmüş olalım. Işığımızı da arttıralım. Matematikle başladık. Birinci ünite. Her ünitenin başında kazanımlar verilmiş. Kare kodlu dedik. Kare kod okutularak video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Soruların tamamı bu şekilde yeni beceri temelli M E B örnek sorularına uyumlu ve L G S'de çıkmış sorular ayarında zorluk seviyesi olarak da o doğrultuda sorular. Üslü ifadeler ve zor, orta, kolay şeklinde her sorunun başında da e, sorunun zorluk seviyesi verilmiş. E, bu derecelendirmeye de bakarak soruların hakkında çözmeden önce bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. Karekod uygulamasını indirip uygulamayla soruların video çözümlerine erişebiliyorsunuz. İkinci üniteye geçelim. Kareköklü ifadeler, veri analizi. Yine kazanımlar verilmiş.
When the sun never goes down, Time will slow down, would it be too crazy if
Ve Palme Enerji serisi önümüzdeki eğitim döneminde ve yeni L G S döneminde de yine çok tercih edilen soru bankaları olacak. Çünkü çok önerildi, beğenildi hem eğitimciler, öğretmenler tarafından beğenilen, önerilen bir seri oldu. Matematik bu şekilde. Fen bilimlerine geçelim. Yine kare kodlu video çözümlü dedik. Her bir ünitenin başında kazanımlar vardı matematikte ama bunu da göremedim. E, mevsimlerin oluşumuyla başladık. Sorular yeni, beceri temelli, orta, orta seviye mesela, kolay, kolay şeklinde soruların başında da zorluk dereceleri verilmiş. İklim ve hava hareketleri, D N A ve genetik kodu ikinci üniteye geçtik.
to the fire? I'd like to see snow outside.
Ve M E B örnek sorulara oldukça uyumlu. Plus serisine göre biraz daha zor seviye sorular içeriyor. Onu da hatırlarsanız Plus serisinde fen bilimlerinde normal, klasik biraz daha kolay seviye sorular da vardı. Sonlara doğru yeni nesil sorular konmuştu. Ama bu enerji serisinde tamamı yeni nesil, biraz daha zor seviye sorular. Grafikler, tablo soruları. Türkçe'ye bakalım. Birinci bölüm görsel yorum, sözel mantıksal muhakeme ve akıl yürütme, grafik yorumu, yaratıcı ve analitik düşünme demiş. Kazanımlar Türkçe'de verilmiş, fen bilimlerinde yoktu. Ve sorularımız bu şekilde başlıyor. Yine bir görsel yorumlama sorusu, grafik yorumu. Mesela şu soruya bakalım. Yukarıdaki görseli inceleyiniz. Aşağıdakilerden hangisi bu görselde eşitlik ve adaletle ilgili anlatılmak istenenle, istenenlerden değildir demiş.
Yukarıda bir sitede yaşayan öğrencilerin gittiği okullarla ilgili kız ve erkek öğrenci sayısını gösteren sütun grafiği ve tablo verilmiş. Tablo, sütun grafiği, buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Tablo ve sütun grafiğine bakarak soruyu çözmüş oluyoruz. Bu şekilde görsel yorum soruları oldukça fazla. Tam L G S ayarında yine burada Yunus Emre ile ilgili bir bilgilendirme. Bu metinden hareketle Yunus Emre ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir denmiş. İnkılap tarihine de bakalım. Kazanımlar var mı? Kazanımlar inkılap tarihinde de ünitenin başında verilmiş. Kolay, orta, zor seviye sorular belirtilmiş. Kare kodlu video çözümlü yine inkılap tarihi de. Diğer ünitenin kazanımları, Birinci Dünya Savaşı'na yol açan gelişmeler. İnkılap tarihi de bu şekilde. Burada mesela bir haber var. Verilen gazete haberine göre Amasya Genelgesi'nin bu kararı için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Yine diğer yayınların yeni çıkan ürünlerini, yeni çıkacak olan yayınları tanıtmaya devam edeceğiz. L G S hazırlık sürecinde en seçkin yayınların en güncel ürünlerini tanıtmış olacağız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.